Evet arkadaşlar, bugün sizlerin karşısına hüzünlü bir video ile çıkıyorum. İlk animem olan Naruto konulu bu videoda bir karaktere veda edeceğiz ve geri gelme ihtimali üzerine biraz olsun konuşacağız. Videomuza geçelim. İyi seyirler. Birçoğunuz biliyordur. Boruto animesinin son bölümlerinde otuz iki Ishiki ile savaşlarında Naruto ile Kurama arasında bir konuşma geçer. Naruto ve arkadaşları çok çaresiz durumdalar ki Kurama böyle bir mod öneriyor. Yani Baryon mod. Böyle bir mod var ama sonucu seni öldürür Naruto diye devam ediyor Kurama. Burada arkadaşına beyaz bir yalan söylüyor Kurama. Kurama da biz de biliyoruz ki eğer Kurama orada gerçekleri söyleseydi Naruto kesinlikle bu modu açmak istemezdi. Çünkü dostu olan Kurama'ya, hayır dostu değil, aslında kardeşi veya kendisi olan Kurama'ya veda etmek istemezdi. Ama Naruto ölmeye çoktan hazırlanmıştı ve bu modu açtılar. Yani Baryon modu. Bir şekilde Ishiki'yi yendiler ama sonuçlarına geldiğimizde Kurama bizim gözümüzü doldurmayı başardı ve Naruto da ekledi tabi. Düşünsenize, çocuksunuz, bebeksiniz ve yanınızda anneniz, babanız, kardeşiniz, herhangi kimseniz yok. Ama içinizde bir şeytan var ve nefret dolu bir şeytan. Bu şeytanın ismi Kurama. Ama Naruto onunla dost olmayı başarıyor. Arkadaş oluyorlar, kardeş oluyorlar, birçok savaşta birlikte savaşıyorlar. Hatta beraber kavga bile ediyorlar. Tüm hayatınız boyunca sizinle olan bir dostunuz sizin diğer yarınızdır. Naruto'yu bu kadar çok sevmelerinin bir başka nedeni ise Naruto Biju'lara isimleriyle hitap ediyordu. Onlara değer veriyordu, onların özgürlüğünü istiyordu ve bunu da başardı da. Ama Kurama özgür olmak yerine Naruto ile olmayı seçti. Tabii bunu pek dile getiremedi ama onu istediğini herkes anladı. Sevdiğinden ayrılamadı Kurama. Ve artık son günlerine geldiklerinde Kurama artık veda vaktinin geldiğini söyledi. Ve Naruto'yu tüm halleriyle gözünün önünden geçerken gördü. Daha sonra yumruğunu sıkıp Naruto'ya uzattı. Ve Naruto anlamaya başladı. Kendisinin değil de kardeşi, dostu olan Kurama'nın öleceğini fark etmeye başladı. Ama artık elden bir şey gelmezdi. Kurama onurlu bir şekilde veda ediyordu. Bu duyguları bizlere yaşattığın için teşekkürler Kurama. Teşekkürler Naruto. Sayonara Kurama.
Evet arkadaşlar, Kurama ile ilgili pek bir şey söyledim mi bilmiyorum ama daha güzel şeyler söylemek isterdim. Sanırım bu konuda pek yetenekli değilim, duygularımı aktarma konusunda. Ama elimden gelen buydu. Şimdi gelelim Kurama'nın tekrar gelme teorilerine ve olasılıklarına. Bu olay olduğundan beri, yani mangada bahsedildiğinden beri Kurama'ya ne oldu, Kurama geri dönecek mi gibi teoriler, analizler çıkmaya başlamıştı. Ama bence Kurama çok güzel, onurlu bir ölüm yaşadı. Onun da dediği gibi bir köpek gibi ölmek hiç iyi olmazdı. Şimdi Bijuu'ların reenkarne olması için çakralarının olması lazımdı. Ama bildiğiniz üzere Kurama'nın çakrasının bittiğini, yani kaybolduğunu söylendi. Yani artık Kurama'yı göremeyeceğiz gibime geliyor. Ama eğer daha öncelerde de bahsettiğim teoriler ortaya çıkarsa, yani yüzde bilmem kaç ihtimalle belki tekrar görebiliriz. Nasıl mı? Buradan sonra saçma teorilerle doludur. Dikkatli olalım. Şimdi Kurama'nın Naruto'dan, yani Naruto içerisinden tamamen gittiğini biliyoruz. Naruto içerisinde tekrar göremeyeceğimiz kesin. Ama bir başkasında görme ihtimalimiz nedir? Yani Himawari içerisinde. Çocuğu olduğu için en ufak bir çakra kırıntısı olamaz mı içerisinde? Tabii saçma ama getirmek isteseler nasıl getirirler diye bakıyoruz diyebiliriz bunlara. Veya Sasuke ve Naruto D N A'sından yapılma bir Kawaki'nin içerisinde çakra kalıntıları olabilir mi? Bunlar sadece birer düşünce. Şimdi asıl meseleye gelelim. Tanrı ağacına. Nasıl olacak? Yani on kuyruklu nasıl toplanacak? Kurama olmadan başarabilecekler mi? Eğer Kurama tekrar gelecekse bu büyük savaşta olacak. Tekrar gelecek ama eski hafızası olmadan gelecek. Yani yeniden doğacak. Hiçbir şey hatırlamadan. Daha sonra Naruto ve diğer bijular tarafından hatırlanmasına yardımcı olunacak. Çok saçma hikaye yazmış olabilirim. Ama düşüncelerim bunlar. Ve bunları uzun uzadıya düşünmedim, analiz etmedim. Oturdum ve yazmaya başladım. Tek seferde. Evet, videomuzun sonuna geldik. Fazla da bir şey demeye gerek yok. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kuramaya veda vakti. İyi günler.